Kanala abone olun. Merhaba. Aa, arkadaşlar yandaki e, like atarsanız çok mutlu olurum. Profilin yanında, yani profilimin yanında like butonu var. Herkese hoş geldiniz. Canlı yayında kaç kişi var bakalım. Daha üç kişi var yani yeni açtım. Bu arada arkadaşlar e, abone olmayanlar abone olabilir mi? Kanala abone olmayanlar abone olabilir mi? Ve şimdi karakter yaptım arkadaşlar, karakterleri yani o kadar karakter yaptım ki. Yani bakın arkadaşlar, o kadar karakter yaptım ki yani. Şöyle bu kadar karakter yaptım. Teşekkürler. Bu kadar karakter iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane karakter var arkadaşlar. Ben bunların hepsini bir videoya sığdıramam yani. Bir onu onlar onlar yani sığdırabilirsem o da sığdırabilirim. Yani yirmi üç kişi falan var yani burada. Onun için dedim yani. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar like atabilir mi? Bir karakter yapalım hadi gidin. Kimin karakterini yapalım? Canlı yayındakiler kimin karakterini yapalım? Canlı yayındakiler kimin karakterini yapayım? Tamam. Ee, öncelikle yüz ten rengi söylemen gerekiyor. yüz ten rengi söylemen gerekiyor.
Beyaz demişsin. Tamam, beyaz. Sonra saç olarak hangisi olsun? Saç olarak. Bu arada bu karakteri yaptıktan sonra yine sileceğim. Çünkü o kadar karakter var ki videoya hepsini sığdıramam. Bir demişsin. Saçın rengi ne olsun? Saçın rengi. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar like atabilir mi? Bir de abone tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Yani sizin için e, saat on ikide canlı yayın açtım. Böyle kalsın demişsin. Tamam. Ee, bu kıyafetlerden hangisi olsun? Kıyafetlerden. Kıyafetlerden hangisi olsun? Arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atarsanız çok mutlu olurum yani. Bir de abone olmayanlar bir abone olabilir mi arkadaşlar? Herkesin sırasına göre yapıyorum. Senin karakterin bitti. Sıradaki kişiye geçelim. Senin karakterin bitti. Bu arada ben şimdi karakteri sileceğim. Çünkü o kadar aynı karakter oldu ki yani arkadaşlar. Senin karakterini şimdi ben sileceğim. Yani o kadar karakter var ki yani içinden şey yapamıyorum. Bu karakteri ben şimdi sileceğim. Çünkü o kadar karakter var ki yani bakın. Bak bakın arkadaşlar. Sonra silebilirim, üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü o kadar karakter, e, videoyu sığdıramam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Kanala abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Aboneleri bir yükseltebilir miyiz arkadaşlar? Şimdi ben bir abonelere yine bakacağım. Abonelere bir bakacağım. Bakalım abone yükselmiş mi? Dün e, dün bayağı yükselmişti. Çok teşekkürler. Dün bayağı yükselmişti. Dün dört bin sekiz yüz kırk altı. Yani dört bin elliye çıkarsak çok güzel olur. Ya da dört bin dokuz yüze çıkarabiliriz yani sizin sayelerinizde. Yani eğer isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar yani. Bunu başaracağımız, e, başaramayacağımız bir şey yok yani arkadaşlar. Selam. Arkadaşlar kanala abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Canlı yayında on beş kişi var. Abone olsunlar. Yani bu on beş kişi abone olursa yani dokuz yüze çıkabiliriz. Yani arkadaşlar. Yani başaramayacağımız bir şey yok. Herkesin sayesinde bir yere ulaşabiliriz.
Galiba canlı yayını yeni açtığım için şu kadar az kişi var yani. Normalde yüzden fazla kişi olur canlı yayında. Teşekkürler. İlk açtığımda gelen kişi Saray'dı galiba, evet. İlk canlı yayını e, açtığımda Saray e, katılmıştı. O yüzden onun karakterini yaptım. Onun karakteri burada. Bir sürü o kadar karakter yaptım ki yani. Arkadaşlar canlı yayını beğenelim. Canlı yayının yorumlarına ya like falan atalım yani. Bakın hatta ben atayım bir tane like. Bir tane bak şöyle like'lar atabilirsiniz. Şöyle. Şöyle like'lar atabilirsiniz eğer isterseniz. Şöyle like'lar. Şimdi ben e, gizli yerler göstereyim mi? Gizli yerler göstereyim mi? Canlı yayındakiler gizli yerler göstereyim mi? Selam. Gizli yerler göstereyim mi acaba? Hmm, şimdi gizli yerler falan göstereceğim. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar bir like atabilir mi? Like'larımızı bir yükseltebilir miyiz? Ee, şimdi yine bir gireceğim. Ee, senin karakterin hangisi onu bilmiyorum ki ben. Yani senin karakterin hangisi olduğunu bilmiyorum. Birazdan yine gireceğim oraya. Sen yine burada kalmayı hep burada kalıyor çünkü bu kara şey. Selam. Ya burada yani burada donup kalıyor. Teşekkürler. Abone olanlar, like atanlar için teşekkürler. Burada niye kalıyor hep ya bu? Bakın yani saat dönüyor. Saat bir saattir dönüyor ve bir şekilde açılmadı. İnşallah yine o donuk şey kalmaz yani. Yoksa kapatıp açmak zorunda kalıyorum canlı yayını. Abone olanlar teşekkürler. Bu arada arkadaşlar profilim yanında like butonu var. Like atmayanlar bir like atabilir mi arkadaşlar? Like'larımızı bir yirmiye falan çıkartırsak o kadar mutlu olurum ki yani.
İşte burada donup kaldım ya yine. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar hep burada kalıyor. Ayrıca ben canlı yayını bir yenileyip geleceğim. Ee, sakın bir yere ayrılmayın. Ben canlı yayını bir yenileyip kapatacağım. Yine açacağım. Yine gelirsiniz. Herkesin herkesin karakterlerini yapacağım. Ee, ben şimdi canlı yayını yenileyeceğim çünkü burada donup kalmış oyun. Ben canlı yayını bir yenileyip geleceğim. Olur mu? Ben canlı hemen gidip geliyorum. Canlı yayını yenileyip geliyorum. Hemen e, like atmayanlar koşup gelsin, like atsınlar. Bay bay dedim de ben geri geleceğim. Hemen.